elli yedi yaşındaki Kamer Pierssens tüm görenleri hayrete düşürüyor. kırk yedi yaşından sonra spora başlayan, düzenli spor yapmaya başlayan ve kadınlar kategorisinde Türkiye Body Fitness şampiyonu olan Kamer Pierssens'la milli takıma kadar olan yolculuğunu konuştuk. İşte elli yedi yaşındaki şampiyon bodyci.
elli yedi yaşında body fitness şampiyonu olan Kamer Pierssens'ın antrenmanına konuk olduk. Gençlere taş çıkartan fiziğiyle gören herkesi hayrete düşüren elli yedi yaşındaki şampiyon Kamer Pierssens'ın enerjisinin sırrını öğrenmek üzere yanına gidiyoruz. Sizi böyle genç tutan sır nedir Kamer Hanım?
Temelde e, koşulsuz sevildiğime inanıyorum. Kaynağım bu.
Burada ne tarz sporlar yapıyorsunuz peki?
Müzikle olan e, sporları seviyorum. E, yani müzik eşliğinde yapılan ama e, bu bir yazgı herhalde. Yaşıma uygun fitness kategorisi olmadığı için benim asıl kategorimi body fit'e kategorisine girdim. Şikayetçi değilim, hiç kimse yanlış anlamasın. E, memnunum.
Body deyince genelde büyük kaslı sporcular gelir insanların aklına. Zarif görünümünü koruyan Kamer Pierssens, body'nin farklı bir alanında çalışıyormuş.
Bir balerin e, bedenindeki kasların estetik bir şekilde tek tek çıkarılması olacak.
Genelde herkesin merak ettiği bir konu var. Böylesine sıkı bir vücuda kavuşmak için ilaç kullandınız mı Kamer Hanım?
İlaç kullanmıyorum. Kullanmamaya niyetliyim. Çok doğal bunları söylemem. Çünkü sağlık için spor yapılıyor. E, yani bir balerinde çıkabilecek her türlü kas estetik bir şekilde çıkacak.
İlk kez kırk iki yaşındayken spora başladığını belirten Kamer Pierssens, bir yıl boyunca bir baletten özel ders almış. Bu çalışma tüm yaşantısını değiştirmiş şampiyon vücutçunun.
Haftada üç kez e, ders aldım. Çünkü bana bir fotoğraf göstermiş ve demişti ki altmış yaşındaki bir hanımın fotoğrafı, muhteşem bir fiziği vardı. Böyle olmak ister misin bu yaşa gelince dedi. E, Ben, ben de tabii ki isterim dedim. Ve e, onunla yaptığımız bu bir yıllık e, haftada üç kez e, tekrar içeren çalışmalar sonucu vücudumdaki değişiklikleri fark edince çok heveslendim.
Sanmayın ki her şey bir anda olmuş. Bu duruma gelebilmek için çok sıkı çalışmış Kamer Hanım.
on bir ayda benim belim dört santim inceldi. Biraz zaman alıyor.
Tüm bu meşakkatli çalışmalarınızın sonunda Body Fitness şampiyonu olup kupa kazanmanın mutluluğunu yaşadınız.
Bir tane e, Türkiye şampiyonluğu bana lütfedildi. E, kupam var, madalyam var ama onlar hiç önemli değil. Yani yaptığım şey çok önemli, onu seviyorum, yaptığım şeyi seviyorum.
Hanımlara gençlik sırlarını veren Kamer Pierssens, bakın neyi öneriyor ilk önce.
Öncelikle kendilerinin birer prenses olduklarını mutlaka hatırlamaları lazım. Bu çok önemli, bunu vurguluyorum. İnsanın değişmesi ancak kendine olduğu gibi kabul ederse mümkün oluyor. Bu çok önemli. Kendilerini oldukları gibi sevmeleri lazım. Bütün hanımların, bütün insanların.
Spor yaptıkça bedeninin gençleşip sıkılaşması kendisini daha da iyi hissetmesini sağlamış Kamer Pierssens'ın.
Yani hissediyorsunuz bunu, daha hafif oluyorsunuz, daha e, kıyafetlerinizi mesela üç ayda bir tadilat için terziye götürmek zorunda kalıyorsunuz.
Haftada en az beş gün antrenman yapan şampiyon bodyci için spor yapmak en az nefes almak kadar önemli bir ihtiyaç olmuş.
Ben duramıyorum. Eğer iki gün spor yapmazsam fena hissediyorum gerçekten.
Spora başladıktan sonra giydiğiniz kıyafetlerin bedeni de değişti herhalde Kamer Hanım.
kırk beden idim. Yani hem üst ve hem altı kastediyorum. Şimdi tabii bu olaya girince çalışmalara alt ve üstte beden farkı oluyor. Üst kırk beden olarak kaldı ve büyüyor. Ee, alt otuz dört otuz altıya düştü kırk bedenden.
Spor salonuna gidemeyen hanımlar için bir öneriniz var mı peki Kamer Hanım? Bu sıkılıkta bir vücuda evde spor yapılarak da ulaşılabilir mi?
Bunun yeri yok. Yani eğer yürekte bu varsa her yer yüreğe uyum sağlamalı.
Hanımlar ekran başına. Türkiye'nin elli yedi yaşındaki ilk body fitness şampiyonu Kamer Pierssens, sıkı bir vücuda sahip olabilmeniz için neler yapmanız gerektiğini anlatacak. Düz bir karnın kadını ne kadar güzel gösterdiğini iyi bilen Kamer Pierssens, etkili bir mekik hareketi gösteriyor öncelikle.
Şimdi burada e, önemli olan boynumuzdan kuvvet alarak değil, e, karın kaslarımızı kullanarak kalkmamız. Başta zorlanacaklar hiç yapmadılarsa e, iki tane yapsınlar, ertesi gün dört tane yapsınlar ve bu şekilde e, damlaya damlaya göl oluyor.
Karnını sıkılaştıracak bir hareket daha gösteriyor şampiyon bodyci.
Bu da bir karın hareketi. Burada esas olarak yukarı bakıyoruz ve mümkün olduğu kadar ayak parmaklarımıza dokunmaya çalışıyoruz.
Hanımlar, sıradaki hareketi yapması hem çok kolay hem de bir o kadar etkili.
Biraz omuzdan kalkıyoruz ve sanki bir halat çekiyor gibi.
Ve sıra geliyor hanımların en çok şikayet ettiği bölgeye. Düzgün bir kalçaya sahip olmak isteyenler için mucize bir hareket gösteriyor Kamer Pierssens.
Beni üç ayda bir pantolonlarımı tadilatçıya götüren hareket budur. Eğer günde üç kere yaparlarsa söyleyeceğim sayıda bir hafta içinde pantolonları e, popo kısmı ve bel kısmı üzerlerinde döner.
Kalçaları kısa sürede şekle sokacak bu hareket bakın nasıl yapılıyor.
Bu hareketten yüz kere.
elli ile başlasınlar veya onla başlasınlar. Çünkü eskiden ben bu hareketi ilk öğrendiğimde ayağım, bacağımı kaldıramıyordum. Bu sefer yukarı kaldırıyoruz. Yine böyle. Ben genellikle yüz yüz elli yapıyorum.
Günde üç kez bu hareketleri yapan hanımların kısa sürede sonuç alacağını da özellikle belirtiyor Kamer Hanım.
Günde on beş dakikalarını buna verirlerse bir hafta en fazla on gün içinde farkı görecekler.
elli yedi yaşında gençlere taş çıkartan Kamer Pierssens, hanımları forma sokacak son bir hareket daha gösteriyor.
doksan derece olarak yukarı indirip kaldırıyorum.
Check, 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 check.